Biricik nerede kaldı?
Odasında çıkmıyor hala.
Ee, yakında çıkar.
Babişkocuğum, bu sefer durum ciddi galiba. Yani inadı inat. E biliyorsunuz Biricik'in inadını tuttuğu zaman da böyle altından fay hattı geçse hayatta odasından çıkmaz.
Ben söylüyorum. Böyle devam edersen kızı kaçıracaksın.
Ya nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri Serpil ya? Ne evden kaçması ya? Hadi başlayalım biz.
Ay çok hiçbir durum olur yani. Biricik böyle bohçasını almış evden kaçıyor.
Kimsenin kaçtığı maçtığı yok. Yakında düzelir.
Vallahi bunu düzeltecek tek bir şey var. Nurhan'ın annesiyle babasını davet etmen.
Serpil.
Ay söylüyorum ben olacakları hayatım. E ne var, sadece annesiyle babasıyla tanışacaksın. Yani kızı hemen vermeyeceksin ki.
Babişkocuğum sen hiç endişelenme. Nurhan Biricik'in masraflarını karşılayamayacağını anlayınca zaten kendiliğinden fışt, ayrılıverecekler.
Zaten ayrılmışlar.
Ah. Ee, sonunda yani olacağı buydu tabii.
Bak Nurhan'ın annesiyle babasını buraya çağır. Hemen barışırlar söylüyorum. Yoksa ömrünün sonuna kadar senden nefret edecek.
E, öyle bir ihtimal de var tabii.
Hey tamam canım. Çağır kim gelecekse gelsin de konuşalım bari. Hadi.
Tamam ben ararım. Kahramanım benim.
Ay.
Ay anneciğim, Nurhan'a hemen bu haberi vermeliyim.
Ay tabii ver canım, buyursunlar gelsinler. E, e, Biricim bir şey soracağım. E, nasıl insanlar bunlar?
Vallahi ben de henüz tanışmadım anneciğim ama Nurhan gibi bir evlatları olduğu için eminim çok iyi insanlardır. <laughs> Açmıyor. Ben en iyisi yanına gidip haber vereyim o zaman. <laughs> Pardon, numara almadım ama bir şey soracaktım.
Biricik?
Merhaba. Nurhan, seninle konuşmam gerekiyor.
Ee, yalnız haya, e, Biricik ben şu anda mesaideyim de o yüzden.
Anlıyorum. Ben hesap açtıracağım o zaman.
Hesap.
Evet. Umarım müşterilerinizle konuşmak da yasak değildir ha?
Yok, yok konuşabiliriz. Hatta şirket politikası olarak özellikle müşterilerle sohbet etmemiz isteniyor.
Nurhan, sana iyi haberlerim var.
Tamam, o zaman öncelikle kimliğinizi alabilir miyim lütfen?
Kimlik?
E, evet yani e, hesap açmak için gerekli de ondan.
Tamam. Al işte kimliğimi. Nurhan, şimdi konuşabilir miyiz?
Tabii hanımefendi, bankamız size yardımcı olmak için burada. Buyurun.
Babam sizinkileri bize davet etti.
Sizinkiler... Yok artık.
Evet, isterseniz bize bu akşam gelebilirsiniz.
Ha, bir dakika, şimdi sen ciddi misin?
Evet, ciddiyim. Nurhan sana demiştim bak, babam zamanla değişecek.
Şimdi bak Biricik, yanlış anlamadım değil mi? Bak ben, ben bu akşam bizimkileri alıyorum, size geliyorum, öyle mi?
Aynen.
Tamam, tamam. Ee, başka bir dileğiniz varsa bankamız size yardım etmekten mutlu oluruz hanımefendi.
Ee, mesaiden sonra bana kocaman bir sarılmanı istiyorum.
Hanımefendi, seve seve.
Ay, keşke ben de o bankada işlem yaptırsaydım.
Ee, o zaman ben hemen size bir hesap açıyorum. Baba adı Kemal.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.